Halimizden memnunuz arkadaşım.
Aslında Türk parasıyla çalışıyoruz. Dolarla değil ki.
Sanayide ekonomi kötü yani.
Neydi piyasanın durumu belli. Ne yaparsan yap olmuyor kardeşim. Nereye koyarsan koy almıyor.
Kim geçerse geçsin iş bitik.
Hani iktidardan gerçekten memnunuz yani çiftçilikten de memnunuz.
Elde var var yine 0-0.
Geçen sene 0-0 diye miydi?
Sana onu söylüyor adamlar.
Tamam ben onu soruyorum da aynı yani
karnınız doyuyor mu doymuyor mu? Onu
doyuyor abi Allah binlerce şükür ya ne doymayacak ya.
Ya sıkıntı illaki var. Ama bu dünya genelinde var. Sadece Türkiye'ye ait olan bir şey değil bu. Çözümü sabretmek. Karnımıza taş bağlayacağız. Peygamber Efendimizin yaptığı gibi taşın sayısını çoğaltacağız. Gerekirse iki taş bağlayacağız. Sabredeceğiz. Hükümetimizin arkasında duracağız.
Yaşam zorlaştı abi. Yapacak bir şey yok.
Her şey 2-3 katına çıktı. İktidarın yanında olmalıyız. Hükümeti çökertmeye çalışıyorlar.
Vallahi benim cebimde bir sigara param var. Onu da şimdi sigara aldım. Başka param yok.
Doların yükselmesinden tabii etkileniyoruz ister istemez. Ancak dünyada böyle bir sıkıntı var. Sadece bizim ülkemizde değil. Yani şükür hastalanıp ölmediğimize şükredeceğiz. Yaşamaya devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Halimizden memnunuz. İşlerden bir sıkıntımız yok. Dolar yükseliyor, akaryakıt yükseliyor. Ancak yollarda geçecek yer bulamıyoruz. Bir kırmızı ışığı 2-3 seferde geçiyoruz. Yani bu nasıl bir pahalılık bilmiyorum ki. Yani lokantaların önü full dolu. Biz halimizden memnunuz arkadaşım.
Valla dolar devamlı parçalarımıza yansıyor. Aslında parçayla yansımaması lazım ama yansıyor. Nasıl yapıyorlarsa yansıtıyorlar yani. Aslında Türk parasıyla çalışıyoruz. Dolarla değil ki. Parçanın yarıdan fazlası yerli. Araç üretimleri yerli. Ama ve lakin dolarla çalışıyor. Nasıl oluyor biz de anlamıyoruz. Üretim halinde. Ha parçayı ham maddesini dışarıdan alıyorsa o kadarını bilemiyorum. Ama işçilik olaraktan ve ustalık olaraktan hemen hemen kaybımız hemen diyebiliriz %70, %80 kayıp olacak. Müşteri zaten bu artan fiyatlardan mütevellit zaten mağdur durumda yani. Daha çok ustadan kaynaklanır zannediyor ama değil, parçadan kaynaklanıyor genelde. Genelde parçadan kaynaklanıyor. Ustanın işçiliği zaten sıfıra çıkmış oluyor. Parçacılar götürüyor parça. Daha çok yani alım şeylerini, kar oranlarını.
Sanayide ekonomi kötü yani. Nasıl olacak yani? Parça pahalandı, müşteri de iş yapamıyor. İş yaptıramıyor yani. O yüzden bize de etkiliyor yani ister istemez. Valla vatandaş arabasını yaptıramıyor parça pahalı olunca. Biz de mecbur ister istemez işçilikleri pahalandırdık. Hayat mücadelesinden dolayı her şey pahalı yani. İkiye katladı abi masraflar. Parçalar ikiye katladı. Ne ikisi 3'e 4'e 5'e kadar katlıyor yani. Bu durum hiç çözülmez abicim ya. Yani başımızdakinden daha iyisi varsa gelsin yani. Biz göremiyoruz. Ben göremiyorum şahsen.
Neydi piyasanın durumu belli. Ne yaparsan yap olmuyor kardeşim. Nereye koyarsan koy almıyor. Farkındaysanız bilmiyorum da üstüne vardık sırada artıp gidiyor. Bugün şimdi 100 liralar 10 lira oldu. Doğru mu? Adam şimdi geçen birisi öyle diyor. Şey olsun diye, laf olsun diye konuşuyor burada. Espri olsun diye aslında doğru söylüyor. Bir tane at alalım, ata binelim diyor. Başka çaresi yok. Benzin yok, mazotu yok diyor, biliyor musun? Şimdi biz esnaf olaraktan da yani el emeği sattı bitti. Parça alımı bitti. İşte kalfaya diyorsun git şunu al gel diyorsun. Şu 4 tane villa 1 milyar lira. Bak.
Yalandan billah.
Şunu görüyor musun? 1 milyar lira şu.
Şunun iki tanesi 900 lira.
Yani şuraya koysam sen alır mı bunu?
Sen bunu şurada bulsan alın mı?
Dekme uğruna atarsın bunu. <laughs> Ha, burada var ya bir de acayiplik şu.
900 lira piyasada yok.
Herkesi kötülemeye de gerek yok. Bak 1 milyar dedi, ben bu arkadaşı yolladım. Usta olarak başka yere gittim. Aynısını 300 milyon aldım. İnsanlar da var sıkıntı. Bizlerde var sıkıntı. Biz dürüst değiliz ki ya. Bundan mesela 20 sene önceye geriye döndüğün zaman bir yaptığım motorun fiyatını rahatlıkla verebiliyordum.
Şimdi veremiyoruz.
Hadi vereyim sabaha kadar bir vereyim de göreyim. Adama 150 milyon diyorum mesela. Parça olmuş sabaha kadar 300 milyon lira.
Ne yapan ya?
Nasıl göreceğim ben?
Kim geçerse geçsin iş bitik.
Çiftçi olmak öyle Tayyipçi olmak ölmek değil ki. Hani iktidardan gerçekten memnunum yani çiftçilikten de memnunum. Evet bazı da gübreye biraz zam geliyor ama olacak o kadar yani. Gübreye zam geliyor, mazda zam geliyor ama ona göre de bugün çitleyen kilosu 5,5 lira. Yani geçen sene çitlek 2600 lira, 2700 liraydı, bu sene 5,5 lira çitlek. Yani mazda zam gelirse çitliğe de zam geliyor, gübreye de zam geliyor, buğdaya da zam geliyor, arpaya da zam geliyor yani. Bu sene 2600 liraya çitlek sattım. Bu sene 2500 liraya çitlek sattım. Farkı ne oluyor?
Ne oldu?
Mazda abi suladım ama.
Mazottan o gitti. Neyle suladın? Bir dakika, sen neyle suladın? Motorla mı suladın, mazotla mı?
Yo, kuyuyla suladım, ceyranla.
Suladın mı? Kuyu ceyranla sula. Kaç para verdin ceyrana?
Evet. 100 lira.
He?
100 lira. Kuyu, saat 100 lira.
Nasıl 100 lira? Saatini 100 liraya.
Evet.
Benim gibi kaç para verdin lan sen? 12 milyar para mı ödedin?
Ne 12'si vermedim ben ya? 12'den de fazla Ben fazla verdim.
Ayda verdim lan 12 lira ben para.
12 ne ya?
Ne verdin?
O geçen sene çiçek kaç paraydı?
Kaç paraydı?
2500, 2600 liraydı.
Şimdi kaç para?
5,5 lira. Farkı ne?
Niye farkı yokmuş? Zam, gübreye zam koydu, mazota zam koydu. Nasıl farkı yok?
Abi gübreye mazda zam koydu ama.
Nakliye zam.
Tamam koydu ama.
Nereden kurtulacak?
Geçen sene 2600 liraya verdi çiçeğe, bu sene 2,5 5,5'a veriyor.
Ha o zaman sen kurtarıyorsun, hesabın tam denk geliyor o zaman.
Abi hesap sen işte. İsmail abi hesabı da ama İsmail abi aynı hesap yani.
Allah Allah.
Tamam bak 2500 liraya verdi.
Ya elde var var yine 0-0.
Geçen sene 0-0 diye miydi?
Sana onu söylüyor adamlar.
Tamam ben onu soruyorum da aynı yani devre.
Yani karnınız doyuyor mu doymuyor mu onu söylüyor adam, doymuyor.
Doyuyor abi Allah binlerce şükür ya, ne doymayacak ya. Şükürler olsun bugünkümüze ya.
Aha halimize şükür.
Ha, şükür yani doyuyor ne olmuş değil mi abi yani?
O halimize şükür ama küçük küçük çiftçi öldü hemşerim.
Ya şükür Allah. Ya abi.
Küçük çiftçinin işi bitti.
Yok ya.
Araba almış, motor almış. Faizine bilmem neyle işi bitmiş. Motor elinden almış adam.
Ulan İsmail abi bir gün bari bir çiftçinin kapının önünde 200 milyon lira motor var ya. 50 milyon liraya da motor var. Allah Allah. Niye öyle diyorsun abi ya?
Kardeşim öyle var ama adam ne yapıyor? Pancarı.
Almasın abi 200 liralık motoru, 50 liralık motor alsın.
50 lira motor, o 200 lira kalan motoru.
Abi şu senin motor kaç para abi İsmail abi ya?
50 milyar.
İşini görmüyor mu abi?
Görür. Fazlasından görür.
He görüyor değil mi abi?
He.
Mesela diyelim ki 200 liralık motor da görüyor.
Yeni motorun ağzını kırar.
İyi değil mi abi?
He.
Bundan memnunsun. 200 lira niye gidip de bankadan sen şey al ya?
Onu ben bilemem.
Allah Allah.
Fiyatlarda %100 artışlar var. Ama ne bileyim yani yapacak bir şey yok. Ya sıkıntı illaki var. Ama bu dünya genelinde var. Sadece Türkiye'ye ait olan bir şey değil bu. Çözümü sabretmek. Karnımıza taş bağlayacağız. Peygamber Efendimizin yaptığı gibi Taşın sayısını çoğaltacağız gerekirse. İki taş bağlayacağız. Sabredeceğiz. Hükümetimizin arkasında duracağız. Allah'ın izniyle atlatacağız bu günleri. 2000 yılındaki araç sayısıyla 2021 yılındaki araç sayısını bir kıyaslayın. Fiyatları da kıyaslayın. Alım gücü bence yani kötü bir şey değil. Şu an trafikte Konya'da ben arabamla şurada sanayinin içinde yani rahatlıkla gezemiyorum. Çoğaldı. Neden bu? İnsanlar lükse çok alıştı. Eskiden cep telefonumuz yoktu, arabamız yoktu. Yani yaşam bilmiyorum da yani. Şükretmek lazım. Hükümetimizin arkasında durmamız lazım. Biz büyük devlet olacaksak, kimseye bağımlı kalmayacaksak devletimize sahip çıkmamız lazım.
Herkes perişan. Ortalığı görüyorsunuz. Elimize parçayı aldık. Parçacı parçacı geziyorum. Normalde 200 lira olan 300 lira 500 lira çekiyorlar parçalara. Yani ekonomi de aynı öyle. Bilmiyorum artık nasıl nasıl bilmiyoruz artık. Yaşam zorlaştı abim. Yapacak bir şey yok.
Her şey 2-3 katına çıktı. İktidarın yanında olmalıyız. Hükümeti çökertmeye çalışıyorlar.
Yani parçalar şu anda 1-2 ay içerisinde %100 arttı. Hatta %120 artan da var içinde. Yani fiyatlar artınca müşteri sanayiye girmekte çekiniyor. Yani arabam kaça varacak? Adam en basitinden çakmaklığı çalışmıyor. Eğer çok paraysa yaptırmayayım diye söyleyenler var. Hatta bugün biri daha söyledi. Yani fiyatlar yükseldikçe müşterimiz de kayboluyor yani. Öyle diyeyim. İnşallah düzelir diye düşünüyoruz. Öngörümüz yani fiyatlar düşmedikten sonra öngörümüz yok.
Büyüklerimiz biliyor bu fiyat artışlarını, bizim elimizde olan bir şey değil. Dediğim gibi esnafın durumu gerçekten şu anda sıkıntılı durumda. Eskiden sanayiye baktığınız zaman buralar araba almazdı. Şimdi sokaklar bomboş.
Vallahi benim cebimde bir sigara param var. Onu da şimdi sigara aldım. Başka param yok. İnsan sigara parasını şu anda günlük geçinmek için alıyor. Evine yemek götürmek için bir şeyler ayırıyor. Bir de sigara parası. Hayatta başka bir zevkimiz kalmadı. Bak soğukta sürtüyoruz kardeş. Dükkanım yok. Başkasının dükkanının önünde sürtüyorum. Niye sürtüyorum ben? Eve ekmek götürmek için. İşte yani hayat mücadelesi bu. Başımıza sağlam biri de geçsin artık. Yani Atatürk gibi yeter, bıktık yani. Yani şu Türkiye'ye adam akıllı biri geçsin. Biz artık uzay devrine çıkalım arkadaş. Uzaya giden gemilerimiz olsun yani. Adamlar uzaya gidiyor. Biz burada hala daha sigara paramızı zor çıkartmaya çalışıyoruz. Ben normalde bir boyacı değilim. Ben müzisyenim. Müzik öğretmenliği bitirdim ben. Kardeş, müzik öğretmenliği bitirdim. Baba mesleği boyacılık, 8 yaşından beri görür ederim. Şurada korona başladı diye müzik yapamadım. Kaç? 2 sene. 2 senede mesleği öğrendim. Boyacı oldum. Aynı zamanda akşamları olursa canlı müzik de yapıyorum. Bak ya bu Türkiye böyle olmamalı kardeşim yani. Ben gerçekten şu an ben depresyon ilacı kullanıyorum mesela.